Gergin yaylar üzerinde oluşturulan X, Y, Z atmaları hareket halindeyken belirtilen noktaların anlık hareketleri şekildeki gibidir. Buna göre hangi atmalar eksi x yönde ilerlemektedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bu noktanın aşağı yönlü titreşim hareketi yaptığı söylenmiş. O halde arkadaşlar biz burada bakın atmamızın bir süre sonraki görünümünü çizdiğimizde bunun orta kısma kadar olan kısmı, bakın burası aşağı, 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 bu noktalar hep aşağı yönlü titreşim hareketi yapıyor. Diğer taraflar yukarı yönde. Yani sol tarafı diyelim aşağı yönde ise sağ tarafı da yukarı yönde bir titreşim hareketi yapmış oluyor. O halde buradan yararlanıp bu atmamızın sağa doğru gittiğini anlayabiliriz. Benzer bir durum burada var. Bu da aşağı iniyorsa arkadaşlar şöyle bir süre sonraki görüntüsünü çizdiğimizde sağ, e, diğer tarafı da yukarı yönde titreşim hareketi yapmış oluyor. Yukarı yönde titreşim hareketi yapıyor. Bunun da sola doğru gittiğini burada gözlemleyebiliriz. Yine bu noktamız aşağı yönlü titreşim hareketi yapmış. Atmamızın bir süre sonraki anlık görünümünü çizdiğimizde böyle bir şekilde sahip olmuş oluyor. O zaman titreşim yönü aşağı yönlüyse bu atmamız sola doğru giden bir atmadır. Bize eksi x yönde sola gidenler sorulduğu için Y ve Z burada sola giden atmalarımız, cevabımız C seçeneği doğru cevap olmalı diyeceğiz.